10. sorumuzda işleminin sonucu kaçtır diyor. Birden fazla kesirli ifademiz var. Şimdi bu tür sorularda en alttan başlayarak yapalım. 1 artı 1 bölü 2 bir tam sayı ve kesirli ifadeyi toplarken payda ile tam kısmı çarp, çıkan sonuçla 1'i topla. Bu kesri yazdığımızda payda ile tam kısmı çarptım, çıkan sonuçla 1'i topladım ve paydayı aynen yazdım. 2 çarpı 1, 2, 2 artı 1, 3 bölü 2. Şimdi kesirli ifademizi yazalım. 1 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü bulduğumuz sonuç 3 bölü 2'dir. Burada kesirli ifadeyi yaparken 1 bölü ana kesrimiz, bu kesrimiz. Kesirli ifadelerde bölme işleminde birinci sayıyı aynen yaz, ikinci sayıyı ters çevir çarp 2 bölü 3 olarak buluruz. Yani bizden istenen 1 artı 2 bölü 3'tür. Şimdi 1 artı 2 bölü 3'ü de yazalım tekrar. 1 artı 2 bölü 3. Kesirli ifadeler ve tam sayıyı toplarken payda ile tam kısmı çarp, 3 ile 1'i çarptık. Çıkan sonuçla payı topla ve paydayı aynen yaz. 3 çarpı 1, 3 artı 2, 5 bölü 3'tür. Kalan ifadeleri tekrar yazarsak 1 artı 1 bölü 5 bölü 3. Burada tekrar bir bölme işlemimiz var. Bu bölme işlemini yaptığımız zaman birinci kesri aynen yaz, ikinci kesri ters çevir çarp. Yani 3 bölü 5 olarak buluruz. En soldan başladık. 1 artı kesirli ifadeyi 3 bölü 5 bulduk. Tekrar bir tam sayı ve kesirli sayıyı da toplama işlemi. Payda ile tam kısmı çarp 5 çarpı 1 artı payı aynen yaz 3, paydayı aynen yazdık. 5 çarpı 1 5, 5 artı 3 8 bölü 5 cevabımız. Sonuç 8 bölü 5, cevap C seçeneği.